Hazır önceden tarif ettiğimiz gibi oynamışken bir Zaha hikayesi patlatalım. Aslında onu hep böyle görmek istiyordu değil mi? Ondan biraz da. Ama ben bu dalgalı psikolojiye biraz alışkınım. Zaha da alışkın. Diyor ki bugün kırmızı ayakkabılarla gelebilirim ve birileri de çıkıp der ki niye mavi ayakkabıyla gelmiyor ki? Yani insanlar sürekli konuşurlar demeye çalışıyor kendince. Şu sözü daha güzeldir. Hayatım boyunca insanların yanlış olduğunu kanıtladım. Yine öyle günlerden geçiriyor. Ama biz haklıyız yani niye? Oynayabiliyorsun madem, oynasana be abi, deli ettin insanları burada. Sen sadece oyunuma devam ediyorum diyorsun. Edebiyatını da güzel yapıyorsun Allah için. Hayatım boyunca futbol oynamayı sevdim. Sahada futbol oynamak bana sevinç veriyor. Bu benim mutlu alanım diyorsun da millete de tweet sildiriyorsun be kardeşim. <laughs> O yüzden millet yorumlara asılın ama dikkatli de olun Zaha ile ilgili. Yani o önemsemez, ayrı hikaye. Ben bizim için karşılıklı <laughs> bizim için diyorum. Zaha'nın yakın çevresi bile gençliğinden beri tanıdığı insanlardan oluşuyor. Bunun dışında insanların ne düşündüğüyle, ne yaptığıyla hiç umrunda değil. Bu onu etkilemiyor. O sadece gelişimini olumlu yönde etkileyecekse alıyor eleştirileri. Ve bunlarla da çok iyi başa çıkar. Kimseye de kolay kolay güvenmez. Ben de The Athletic'te onunla çalışan hocalara sormuşlar. Oradan öğrendim ve bir de kendisi anlatmış yine The Athletic'e. Acayip anılar var. Acayip. Abone olun, başlayalım.
Like on the pitch, people hate me because I'm too aggressive. It's just because I'm passionate. I hate losing.
Yeah.
If you don't like me, I don't care. After I come off games, I come off and I get so much abuse. You're a cheat, you're this, that. And it's like, you don't know where I've come from. You don't know where I've come from.
Yeah.
The dumbest stuff, but like, how, there's no way you can stop me because you don't know what man's come from.
Güzel insanlar, Zaha dediğimiz adam esasen futbolun eğlendiren adamı. O yüzden belki de idolü Ronaldinho. Hoş, Drogba'nın da hastası ama o tabii normal. Fil dişili adam için efsane. O yüzden benim kadar Chelsea'lidir kendisi. Ekrana kilitlenmişliği çoktur ama oyun tarzını, anlayışını açıklayan idol tabii Ronaldinho. Onu izlediğinizde tam paket diyor. Eğlence paketi ve şu cümleler Zaha'ya ait. Eğlenmeyeceksen stadyuma gitmenin ne anlamı var? Kendimi bir şovmen olarak görüyorum. Gol atmak ve asist yapmak istiyorum ama ben de bir şovmenim. Ha, sen ona ara sıra asık suratlı ya da böyle hafif huysuz görmüşsündür. Ben de gördüm. Diyorlar ki bazen televizyonda hayal kırıklığına uğramış gibi görünüyor. Kollarını havaya kaldırıyor böyle ama bu onun baskıyla başa çıkma yöntemlerinden bir tanesi. Bu açıdan zor bir adam olduğu gerçek. Onunla çalışanların Allah yardımcısı olsun. Roy Hodgson gibi ikon bir hocayla çalıştı mesela.
Diyor ki hoca, Zaha ikonik bir oyuncu ama kolay bir çocuk değil. Bunu da güzel anlatıyor abi. Diyor ki Wilf her zaman kolay biri değil ama ben de değilim, kimse değil. Ama Wilf'le ilgili bir şey var ki o da davranışlarında ve düşüncelerinde her zaman kendinden emin olması. Wilfried Zaha ile çalışmak zordur ama bilirsiniz ki antrenmana geldiğinde her şeyi bir kenara bırakıp işini düzgün bir şekilde yapmaya çalışacaktır. Hakkını da veriyor yani. Oyun sevgisi burada kritik cümle. Mesela bir keresinde sakatlanıyor. Roy Hodgson gidiyor kulüp doktoruna, diyor ki ne kadar sürer doktor? Ne olacak bizim oğlanın hali? 3 hafta 4 hafta konuşurlarken bir hafta sonra Zaha sahada. Bunun tek nedeni işte futbol oynamayı sevmesi. Zaten elinde de başka bir şey yoktu. Keşfedilmeyi bekliyordu ve hala bekliyor bence. Anlatacağım. Ama önce o ilk keşfedilme anından bahsedeyim. Adam Sells, Crystal Palace'ın akademisinde Zaha'ya teknik direktörlük yapmış bir adam. Ve diyor ki bir keresinde soyunma odasındayız. Takım konuşması yapacağım. Gözümle de böyle tek tek oyuncuları kesiyorum diyor. Bir anda onu işaret ettim ve dedim ki Wilfried, sezon bitmeden A takımımızda oynayacaksın. Öyle diyor, gözleri fal taşı gibi bir açıldı kocaman. Çizgi filmlerde olur yani öyle. Sonra yanına gitmiş hocanın. Demiş ki hocam harbi mi? Ben oynayacak mıyım falan. Evet demiş, evlat sen oynayacaksın. Sen gördüğüm en yetenekli oyuncusun ve başka kimsenin yaptığını görmediğim şeyleri yapabiliyorsun dedim diyor. Hakikaten de yeteneğine kimse bir şey diyemez. O yeteneğiyle zaten kısa sürede herkesin ağzı açık kaldı. Daha yükselme dönemindeyken bir Aston Villa maçı oynuyorlar. Genç takımlar seviyesi tabii. İzleyenler diyor ki topu aldığında duyabildiğimiz tek bir ses var. Tekme sesi. Pası giriyorlar adama. Adam safi yetenek. Ha, eksiği var mı? Ona da kafa patlatıyor uzun seneler. Bir ara eski bir forvetle, Friedman'la özel çalışıyor. İşte öndeki hareketim nasıl olacak? Topa nasıl vuracağım? İyi forvet nasıl olur? Hepsiyle ilgili eğitim almış. Özel. Kendi farkındalığı da yüksek. Mesela eskiden diyor kendi yarı sahamda başlardım diyor topu sürmeye. Sonra kaleye gelene kadar tabii ciğer miğer kalmazdı bende. Şimdi enerjimi saklamayı biliyorum. Sonra işte topu nasıl almalıyım, pası nasıl istemeliyim. Hepsine kafam açıldı diyor Zaha. Oyun farkındalığı yüksek aslında. Mesela eksiklerini de söylediği için söylüyorum. Hani santrofor oynaması ile ilgili bir şeyler görürseniz yorumlar falan ileride kendi ifadesidir. Benden 9 numara olmaz diyor. Beni ikinci forvete yazsınlar. Daha derine geleyim falan. Çünkü benim bir ilk topa dokunmam lazım diyor. O zamanı ver bana diyor. Ayarları bozuluyor yani kendi deyimiyle. Topu alınca da yetenekli ya. İşte duramıyorsa demek ki. Şöyle de diyebilirim abi, adamın olaya bakışı hani biraz da gördüğünüz gibi bu. Yani seversin, beğenmezsin, ben onu bilemem. Küçükken bile bu adam tenis topuyla kendi yetenekleri üzerine gitmiş bir adam. Küçük bir kız kardeşi varmış. Onunla oynarmış. Bu şimdi tenis topunu alıyor. Kardeşi de eliyle bunun ayaktan topu almaya çalışıyor. Ya bunu küçüklüğünden beri küçük bir topla yaptığınızı düşünün. Sonra sahaya çıkın, büyük bir top. Çok daha kolay hale geliyordur herhalde. Yani buna kafa yormuş, yetenekli. O alanı var etmeye çalışıyor. Ama bir huyu var. Abi yani aman diyeyim.
Onu zorlamayacaksın. Bizim Orçun gibi. Diyorum ki şu videonun renkleriyle bir oyna daha iyi olsun falan. Hemen 4 tane mazeret arka arkaya. Hani beyin nasıl alışmışsa artık kendini korumaya. Bu, gül. Bu da öyle. Yani Zaha ile çalışan hocalardan biri diyor ki yetenekli Allah için ama onu bir şeye zorlamayacaksın yoksa kaçıyor abi. Zaha'ya ne yapacağını söylememeyi, kendini ifade etmesine ve kendi karakterini bulmasına izin vermeyi öğrenmelisiniz. Düşünmesine izin vermelisiniz. Sonra konuşursunuz. Yani ya güzel bir şey anlatıyor Omog Bey'in hocası. Diyor ki Chelsea ile oynuyoruz bir gün. Bu Zaha aldı topu onların yarı sahasında ama bizim ceza sahamıza bakıyor diyor. Ben de bağırıyorum kenardan. Geri gel, geri gel. Etrafında iki kişi var. Bağırıyorum böyle. Ama yok. Kendi yeteneğine güveniyor ya. Çat çalım, çat bir çalım daha. Bir dakika sonra işte çizgiye doğru koşmaya başladı. Son çizgide artık. Bu sefer de diyor şey diye bağırıyorum. Orta yap, orta yap. Doğru olan da bu. Rakip defans geliyor tabii o sırada. Onu geçiyor. Ben hala orta yap diyorum diyor hoca. Bu oradan bir koyuyor kaleye. Yani bu. Yeteneğinize %110 inanmanın, kendinizi ifade etmenin ve endişelenmemenin klasik bir örneği. Zaha bu. Yani alışılmışın dışında hocaları yanıltmış bir adam. Seni mi yanıltmayacak Allah aşkına? Yani vay anasını dedirtip duruyor. Ya şu cümleyi hocası kurdu ya. Sen ne çekiniyorsun? Herhangi bir noktada herkesi utandırabilir. Rahat ol yani. Buna yanılmayan tek bir kişi var. Babası. O kadar bak hocası, sosyal medyası yüklen dese tınlamaz. Utandırır bir de ama babası dedim mi? Peki babacığım, haklısın babacığım. Otururmuş peder bunun YouTube'dan kesitleri bulurmuş. İzlermiş böyle not alırmış ve alırmış sonra karşısına. Çünkü diyor ki bana her zaman en iyi tavsiyeyi babam verdi. Gençliğimden beri beni oynarken gören o diyor. Aslında aileye genel olarak bir düşkünlüğü var. Sadece 8 kardeşine ailem demiyor, onu söyleyeyim yani. Kankalarına da aynı tavır muamele var. Bir sürü çocukluk arkadaşı çetelere, pis işlere bulaşmış. Hepsine o beyaz sayfayı açma imkanı vermiş bir adamdır Zaha. Abisi de gerçi bildiği sokak mafyasıydı. Son durum ne bilmiyorum. Hani bildiğim işte Herve kaçakçılıktan uyuşturucuya böyle bir sürü pisliğe bulaşmış bir adam. Hani bizimkinin o taraklarda oldum olası bezi yok. Hep böyle içine kapanık, hep böyle kendi halinde, duasında, kilisesinde bir adam. Öyle tabii küçükken bunu kiliseye götürürlermiş pazar günleri. Çok tabii rahatsız olurmuş falan ama şimdi diyor duasız yapamam diyor. Her şeye dua ederim diyor. Kötü bir dönemden geçiyorsam daha iyi olacağını biliyorum. Kötü zamanlarınızda diyor siz de dua edin, akıl da veriyor. İyi zamanlarda zaten dua edin diyor. Zaha bir kötü huyu işte çapkınlığı.
Adı çıkıp çıkıp duruyor, bilmiyorum. Mini takımdan arkadaşının sevgilisiyle mi ne beraber olmuş? Bir ara David Moyes'un kızıyla adı çıktı. Manchester'daki hocasının kızı yani. O yüzden işte orada tutunamadı, gönderdiler bunu diyenler var. Ben orasını bilemem. Hani adam yok öyle bir şey dedi sonuçta. Ben şunu bilirim. Alex Ferguson'ın kalsaydı belki de hayatı bambaşka olacaktı ve bizim belki de burada onu eleştirme hakkımız olmayacaktı. Ferguson'ın son transferiydi, duymuşsunuzdur. O gitti, bu garibim kaldı öyle. Hani United'a transferim uğruna emek verdiğim her şeyin bir sonucuydu dedi ama olmayınca olmuyor işte. Gerçi belki de daha hayırlı oldu. United'da tarihe geçemeyeceğin kesin. Ama biz Zaha dedim mi şunu diyebiliyoruz mesela. Hiç kimse Crystal Palace formasıyla Zaha'nın attığı 68 miydi? Premier Lig golünden daha fazlasını atamadı. Ve aynı zamanda kulüp tarihinde sadece 2 oyuncu yıldız ismin tüm turnuvalarda oynadığı bu 458 maçtan daha fazla maçta forma giydi. Al sana mis gibi hikaye. Hem de oralarda yetişmiş biri. Memleket farklı tamam ama ailesi taşınmış gelmiş İngiltere'ye. Evi stadın dibi. Neredeyse. Yani dolmuşa binmezsin o kadarcık mesafe için. Mis gibi topunu oynamışsın. Crystal Palace Championship'teyken daha 20 yaşında almış kulübü Premier Lig'e çıkarmışsın. United'a gidip para kazandırmışsın. İngilizler kapında yatmış. Gel bizim milli takımda oyna, bizi oyna deyip durmuşlar. Southgate'i reddedip hani ben Chelsea'yi izledim ama Drogba'yı seyrettim dercesine fil dişini seçip raconu kesmişsin. Daha ne olsun? Bu da bence hiç fena hikaye değil. Bilmiyorum ne dersiniz güzel insanlar. Ailemde suça karışmış insanlar var sonra. Sen herkese adını ezberlettiğin gibi bir de insanlara tam tersi faydalı olmuş. Mesela ne yaptı Zaha? İngiltere Futbol Federasyonu'nun Heads Up kampanyası vardı. Ve aktif destekçi olarak katıldı. Şeydi bu mental sağlık konularında futbolu kullanıp bir farkındalık yaratmak. Kendi yaşadığı zorlukları ve mental sağlıkla ilgili deneyimleri açıkça paylaştı. Toplum bilincini arttırmaya amaçladı. Ve hala yapıyor mu bilmiyorum. Ama maaşının %10'unu da fakir fukaraya dağıtan adamdır Zaha. Bu fıtrat kıymetli ve bir yetenek çıktısıyla bizim de bu fıtratla tanışmamız güzel işte. Yani bu yüzden seviyorum ben de futbolu, hep diyorum ya. Hani futbol diyorum ama hani basketbolda da acayipmiş bu arada Zaha, onu söyleyeyim. Galatasaray TV belki bir şeyler yapar, biz de izleriz, o yürür çünkü, onu söyleyeyim de. İlle de adettir hani özlü sözle bitirelim dersek girişte de dedim ya Zaha konuşsun. Hayatın boyunca insanların yanlış olduğunu kanıtladım ve biliyor musun? Kendine çok daha fazla inanmalısın. Niye? Çünkü inanmazsan, sen kendine inanmazsan kim inanacak?